Yes. Vallahi video için bu. Video için. Ha, sizin için gelsin bu efsanevi. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bu sanırım son Brawl Stars videom, bilmiyorum. Bak söylemeyeceğim söylemeyeceğim diye tutamadım ama arkadaşlar şu an evet. Hayır hayır. Arkadaşlar çok üzgünüm, çok üzgünüm. Çarpıya bastım. 200 kredi toplanmış. Arkadaşlar cin açıldı ya. Vallahi güncelleme videosuna hoş geldiniz. Aşağıdan bir like'ınızı alırım. Melodiyi alamadım. Kusura bakmayın, çarpıya bastım. Allah kahretsin. Değiştir diyorum. Ya ben şeyle değiştirecektim ya. Melodiyle değiştirecektim. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun. Yeni karakterimiz Cin'i şu an alacağım. Canlı yayına gelenler biliyor. Canlı yayında her şeyi falan söyledim. Ne canlı yayını falan derseniz arada bir şöyle bir 20 dakikalık sohbet yayını açmıştım. Ondan çıktım, şu an geldim videoya. Arkadaşlar Sprout'la Mr. P'yi geçtim. Sarının üzerine Edgar falan atlasa hiçbir şey yapamaz ve ama ben Cin'i seçmek istiyorum. Gerçekten Cin'i çok çok seviyorum o zaman. Haydi diyorum, hayırlısı olsun. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Crow gel. Bak seni severim. Allah ya. Çok sinir bozucu bir şey değil mi? Şöyle şurada melodi var. Tam melodi de değiştireceğim arkadaşlar. Yes. Ay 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 arkadaşlar. Sol alta bakın ve sağ üstte bakın şu tıkladığım yerlere. Bir dakika, şu an arkadaşlar yeni sezon başladı. Bastım. Aşama arası şuna kadar gizemli bir. Oha, aşama şey mi var? Arkadaşlar yeniden başladık. Bunun da videosu gelecek bu arada. Dükkana basıyorum. Dükkana neler gelmiş? Oy, oyuncu rozeti vermiş ücretsiz. Thor. Kullanırım, yemin ederim kullanırım. 60'da DP katlayıcı gayet iyi. Arkadaşlar bu video deli dehşet bir şeyler olacak. Videoyu durdurmak çok istemiyorum ve Brawl Pass'e tıklıyorum hemen 500 güç puanım. Ver sen onu ver. Ve Ragnarok sezonu. Yemin ederim şu an ilahi güç filan filan falan filan. Bir sürü de görev var arkadaşlar. Bunların hepsini yapacağız. Tam çok iyi başladık şu an. Ve arkadaşlar videoya cinle başladık. <laughs> Cinle başladığımız iyi oldu be. Şu an arkadaşlar elimde cin var ya. Ben cini sizce ne yapacağım? Bir yorumlara yazın. Neyse cini arkadaşlar maxlıyorum ve cinin kötü cin kostümünü almak istiyorum şu an sizinle birlikte. 2800 şey 67 elmas vereceğim ve kötü cini alacağız ama almadan önce şöyle bir rahatlamak için cini bir 9 seviye atmak istiyorum ben. Biraz birikimim var, şöyle hemen bastım bastım bastım, kaç oldun? 7 oldun, 8 oldun, 9 oldun. Yetiyor mu?
Yetiyor tabii ki de yetiyor. Üfren eli alıyorum. Spark White. Bir saniye tam gel. Üfren şeyi aldım. Oy. Arkadaşlar bu da benim bir arkadaşım. Melodi almış, güzel. Onunla Melodi hayırlı olsun, şu an videodayım ama bilmiyorum ama. Hemen buradan da Cin'in yıldız gücünü ama hangisi? Tam tabii ki de bu arkadaşlar. Çekince hasar vermişsin, bunu istiyorum ve ay şey güç alamayacağız. Bir dakika, para etmiyor, para yok. Bunu ver. Tam burada var tam. Bunu da ver. Bu krediyi de ver. Bunu da ver. Altını da ver. Bak biriktirdiğim kupa yolunun hepsini şu an topluyorum sizinle birlikte. 37 bine kadar biriktirmiştim. Ama şöyle hepsini topladım, tamam, altın kalsın. Ve Cin'e şu an buradan da ne alayım? Şu var ama bu gereksiz. Cin'e bence yani bir kalkan yakışır ya. Zaten Cin gayet güçlü karakter ve Cin'i şu an maxladık. Evet, aşamalı moddayız ve Cin şu an max. Ve kostümünü de alalım hemen sizinle birlikte. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama, özel rozet, evet. Çok iyi durmuyormuş kostüm. Bak özel rozeti solda gösteriyor, sol üstte. Tam arkadaşlar o zaman hayırlısı diyeceğim. 3, 2, 1 Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bu cillop gibi en sevdiğim kostümlerden biri olan kötü cini yapıştırıyorum. Gel. Gel gel gel. Vallahi arkadaşlar zamanın kumlarına ait ve çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Bu arada kulübe gelmeyi unutmayın. Kulüpte kulüp kodu şurada var. Gereken kupa 24.000, onu gerekirse indiririz ama şu an çok iyi başladık ve arkadaşlar şey yapmak istiyorum. Bu videonun içinde bronz 2'ye ulaşıp bir tane aşamalı sarıcısı açacağız ve görev de yapacağız ayrıyetten ve bu cin kostümüyle oynayacağım ve zaten arkadaşımın melodisini görüyorsunuz. Onunla birlikte melodiyle oynayacak o ve ay lan niye V diyorsam ve buradan da biraz görev yapacağız ve star hediyesi açacağız ve şuradaki 3 tane star hediyesini de açacağız ve kupada kasmış olacağız ve videoya geçelim. Ve o zaman arkadaşlar hiç uzatmadan ilk maçı şöyle giriyorum. Bu arada aşamalı girdik çünkü aşamalı da bronz 2 olacağım ve bir şey diyeyim mi? He, adamlar bot he. Bunu bekliyorum arkadaşlar. Nerede benim cinim? Ver o cini he. Ay arkadaşlar. Beni çok heyecanlı bir süreç bekliyor şu an. Elmasım 0. Mücevherim 0. Ama şu an çok iyi olacak ya bak. Çok güzel bir süreç bekliyor şu an. Girdik bakalım maça. Şöyle şunun sesini bir tık kısabiliriz ve gerçekten arkadaşlar çok iyi duruyor. Ay şunun görünüşe bak. Aa, rozeti kullanmadım. Neyse. Şuna bakın arkadaşlar, çok iyi değil mi? Sizde var mı arkadaşlar bu cin kostümü bu arada? Dur.
Lan botsun sen, botsun bot. Alamıyormuşuz bir de. Aldınız onu. Çok iyisiniz. İlk tur bitti. Ve Allah, şu beni öldüren artıyı da ha. Güzel arkadaşlar, birinci maç bitti ve kaç verdin şu an? Tam Spark White hemen yıldız oyuncu olduğu için like'ımızı atalım. Eğlenceli miydi? Evet, eğlenceliydi ve aşama artışı. Aşama artışı ne oluyor tam olarak bilmiyorum ama şu an bir dakika, ilk sıradayım geldi. Bastım Ender Ender Süper'in destansı. Güç ban tam. Tekrardan giriyoruz ve tam şurada da ilerledik bir kademe. Süper hediyesi gel sen de açalım bakalım. Süper Ender, tam Süper Ender. Ve ikinci maça girdim ve bir tane aşamalı açacağız. İnşallah bir kostüm çıkartırız. Bir saniye. Yivli cephane lan. Düşmanlara verilen her hasar ayrıca zamanla ek hasar verir. Oha. Bu ne oğlum? Bir dakika. Abi ne alacağım? Ne alabilirim? 6-5 saniyem kaldı. Sütü aldım ya. Bu ne arkadaşlar? Ek hasar verir ne demek oluyor? Bir dakika, şu an her şeysinde bekliyorum. Bak kameram açık değil ya, 10 saniye susuyorum videoda. Tekrardan yanımda oynayan arkadaşlar selam. Vurdum. Oha, 16 16 canı gidiyor lan. Aa, benimle gidiyor canım. Bak 6 6 4 2. Vallahi şu an bir garip bir şey. Bir etkenle şu an karşınızdayız. Bak kurava vurdum. Bak. Öldü lan. Ne oluyor? Çok saçma bu arada. Böyle bir etken olması çok saçma. Allah bak arkadaşlar bak. Ölmeyin. Sakın. Ha. Vallahi ben canıma bakıyorum vallahi arkadaşlar. Çok değişik ya. 250 olduk. Evet, 2 maç kaldı. 2 maç sonra da bronz 2 olacağız ve şeyi açacağız. Adamlar bot olduğu için tabii ki de kolay geliyor şu an bize ama. Artık hoparlör var. 20 Japan tekrar geldi. Tam Rico map'i. Ama adamlar bot olduğu için Cordelius almam daha mantıklı. Evet, gel bakalım Zeki. Yine 20 cephane var değil mi? Evet bak. Bak her seferinde söylüyorum ama vallahi çok değişik. Canım niye kendi kendine azalıyor ve 16 16 ne alaka? Bari 100'er 200'er azar da bak. Şuna bak. <laughs> Tabii sen bot olduğun için geber. Ya bazı niye çıkıyorum buradan? Kazanmamız lazım. Neyse. Bu arada Melody de gayet iyi karakter. Spark White seçimini beğendim. Ya artık vallahi alamadım diye üzüldüm ama lan bu etken beni öldürdü. Evet, şu an bitireceğiz bakalım. Tam çok iyi bu arada. Çok iyi kalkan falan basımıydı. Ve şuradan Carl'ı kilitledim o daha iyi öldürsün diye ve attım şöyle ultiyi de boşa. Bitti bu maçta. Üçüncü maç da bitti.
Tekrar Spike White'a buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum gelip yardım ettiği için. 375 oldu ve bir görev daha bitirdik. 282. kademede ne veriyorsun bize? 100 kredi ver bakalım 100 krediyi. Sıra desem. Hadi efsane ver ya. Allah ender ver ya. Neyse bu son maça gireceğim ve bir tane aşamalı stratejisi açacağız. Ondan sonra da Cin'le bir tane maç yapacağız. Öyle de videoyu kapatacağız. Arkadaşlar ben çok beğendim güncellemeyi. Vallahi siz de beğendiyseniz like atın diyeceğim de. Adamlar şu an gerçek oyuncu geldi. Biraz sıkıntı olabilir. İyi seçim yapmamız lazım, evet. İyi seçim. <laughs> Şu an kasıldım bir dakika. İyi seçim, iyi seçim. İyi seçim Chuck. Bence Chuck iyi seçim. Bence iyi. Ha, vallahi Chuck o kadar kolay ki bak. Şöyle dörtlü şey kurdum bak oradan oraya bak. Hop aksiyonu nasıl dodge'ladım. Vallahi Chuck o kadar eğlenceliymiş ki burada. Dört tane oradan viu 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 falan gidiyorsun. Ve şu an dördüncü maç da bitti. Eğlenceli. Tekrardan şöyle bir like'ımı bırakalım. Ve devam et dedim. Bronz 2. Vallahi o kadar mutlu oldum ki şu an Bronz 2'ye geçtiğime. Ha, baştan başlayacağız. Tamam. Tamam anladım. Tamam 500'e geldik şu an ve aşamalı Star Days'i geldi. Hop hop hop. Lan. Ha bu günlük Star Days'i bunu bastım. Ve ödülümüz olan aşamalı Star Days'in şu an ya altın sesi geldi arkadan. Söveceğim ya. Neyse tamam arka boş verin. Altın sesini duyduysanız içinden bir şey gelmeyecektir. O zaman bir dakika şu an çıkalım. Tamam abi şu an bir seviye Cin'imizle birlikte bir maçta yapalım ve şuradaki sondaki Star Days'ini almak istiyorum. Ve şu an görevlerle birlikte gitmek istiyorum bu arada. 8 maç kazan. Tamam tek hesaplaşmada maç kazanacağız ve tekrar oyna falan bir şeyler diyor. O zaman nişancı cenneti bu arada çok iyi harita denk gelmiş ve Allah ben yine işte emoji kullanmayı unuttum. Neyse boş verin onu ikinci maçta kullanırız. O zaman girdik ilk maçımızda adamlar zaten bot oldukları için kolayca halledeceğimi düşünüyorum. Bu arada kostüm alev alıyor. Şu ellerine bakın ben gördüm. Şunun ellere bak. Vallahi bu arada iyi ki bu kostüm almışım. Ben normalde CCTV Poco alacaktım ama iyi ki bunu almışım. Çok iyi. Hasar da gayet iyi 1800. O çekmesi falan. Bu kostümü biraz araştırdım. Kostümün özellikleri gerçekten iyi bu arada. İyi diyorum atamadım ha. Sen de gel. Sen de. Senden hızlıyım. Oha sen de benden nasıl hızlı oldun? Gel. Gel. Öyle artık güzel. Orada bir kavga var. Öncelikle Pearl aldım. Şimdi zaten ultimi öldürecektir. Bence doğru yıldız gücü seçimini yaptım. Kit var burada. Hop kiti de aldık. Ayı valla bulaşmayacağım. Bul Miko lan bana salsaydın ya. Kaçma sakın kaçma. Sakın kaçma ecelin olurum. Kaçmaya çok güzel. Evet şu an evet, bir maç daha yapacağız çünkü tekrar oyna görevi var. Tekrar oyna görevinden sonra bütün maçlar bitmiş olacak. <laughs> Gaz öldü.
Sen öncelikle öldün. Sen de gel, hop sen de öldün. Ha gerçekten aksesuarı kullanmaya bile gerek yok. Şuna bak, kum atıyor la bildiğin. Kumlu el atıyor. Evet, kumlu el atıyor, sonra patlıyorlar. Sen vur bana bir. Tamam, çok iyi. İşte ya ayıyla mı savaşacağım? Bir dakika dur. Neyse gel. Aa, ayıyı da mı çekiyorum lan? Böyle bir şey var mı? Tamam, ayıyı çektik. Git. Bak aksör işe yaradı. Aksör işe yaradı. Ben gerçekten kostüme aşık oldum. Bayıldım. Archie vur bir daha. Hop hop hop, seni bir keserim. Öldü artık, bir öl artık. Güzel. Davetsiz misafir. Ya sen kime vuruyorsun? Vallahi tek atacağım. Poco geliyor. TG. Oha, Poco'yla Hank'in adı aynı bak. Sol üstte gösteriyor. O ne TK Career falan bir şeyler diyor. Galiba şey gibi böyle Tomar 753 gibi yeni isimler çıktı. Brawl Stars sayfasını takip ettiğim için biliyorum. Barney Bra. Dur dur dur. Hop. Çok iyi. Elimin de hasar verdiği iyi oldu. 1800 de vuruyor bu arada arkadaşlar. Az buz bir şey değil. Bul, önce senden başlayacağım. Gel. Tamam, sen öldün zaten. Prima gel bakalım, sen de öldün. Ya o kadar rahat ki şu an maçlar. Gel. Şu kostümün tadına bak, çok güzel. Çok iyi. Şöyle gel gel gel. Hop git şöyle biraz. Ve geber. Ve son maçı da yaptık. Bitti şu an. Kazandın dedi ve 8 maç bitti ve Star Hediyesi geldi şu an. Bastım, gizemli oldun. Bir saniye dur. Dur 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 bak. İşler burada kızışır. Efsanevi oldun oldun. Olmazsan büyük severim. Ama Allah'a havale ediyorum seni. Efsanevi olmasan canı sağ olsun ama lütfen efsanevi ol. Efsanevi. Yes be. Yes. Vallahi video için bu. Video için. Ha, sizin için gelsin bu efsanevi. Tam basıyorum, bir dakika, şu an çok coşmaya gerek yok. Bismillahirrahmanirrahim deyip bastım. Allah kahretsin. Lan boş çıktı ya. Hiper şarj çıktı. Ha, sövmemek kere değil de neyse. Şuradan altın da aldık. Bu arada 1300 falan verdi. Bayağı ilerledik. Ender. Bu videoda yine efsane açtığımız iyi oldu. 100 krediyi de ver bakalım. Seni de açalım. Ender olma işte. Neyse tamam, 10 taş verdin, gayet iyi. Bastım Ender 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 Ender. Neyse arkadaşlar, Ender'in işini yapacağız yine bu arada. Hiper şarj iyi ama gerçekten çok gereksiz bir karaktere var hiper şarj. Pearl'e versen iyi bak, Pearl'ün hiper şarjı açık. Neyse tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Siz inşallah bu arada Melody'yi almışsınızdır, seviyorsanız tabii ki de. Melody gerçekten güzel karakter. Ben elimden geldiğince almaya çalışacağım. Zaten bir ay süresi var sanırım.
Şimdi nereden bakıyoruz ona? Bilmem ama bir ay süresi var. Siz de Melodi almışsınızdır inşallah. Bu videoda bronz 2 olduk ve bir tane aşamalı serisi açtık bu arada. Bu devamları bak şu gümüş, altın, elmas, gizemli, efsanevi falan uslar bunun oluşunun videosu gelecek. Şu an çekmeye başlıyorum. Bugünden itibaren çekeceğim. Artık haftaya mı gelir, yarın mı efsanevi olurum. Efsanevi olunca videosu gelecektir. Ben zaten topluluk paylaşırım video yapmadan önce. O zaman sizleri çok seviyorum. Bu kostüme gelsen iyi bu arada. Dur içinizde kalmasın, ben şu emojiyi takayım sonra unuturum falan. Bu arada sprey geldi yeni Thor çekici. Onu da neyin yerine? Şu Birleşmiş Krallığın yerine nerede o Thor çekici? O bende bu mu var? Tam bunu kullanayım. Şu pişmiş ördek yerine de he, bulamadım. Nerede lan o? Vallahi bulamadım ama neyse. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar da aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir mi? Gayet iyi video oldu. Ben çok sevindim. Kasacağım bunları. Yes. Çok güzel günler bekliyor. Hadi bay bay.